Yeni parçayı aldım. Ben koyuyorum.
Tamam tamam tam orası. Heh, güzel, dikkatli ol. Dur düzelteyim şurayı. Şu kavşağı tamamlayalım, sonra devam edeceğiz.
Tamam tamam haklısın. Evet evet parçayı oraya koy.
Sesler ne?
Yol çalışması yapıyorlar galiba.
Lazım da ama ya. Çok sıkıntılıydı.
Evet, evet. İyi olmuş.
Hmm. Yol döşemeye buradan devam ediyorum. Ne?
Nereden devam ediyorsunuz?
Buradan bir viraj dönüyor. Buradan yol. Şöyle gidiyor.
Evet arkadaşlar, aynen buradan devam ediyoruz.
Hayır hayır beyefendi, buradan böyle devam edemezsiniz.
Ya, burası özel mi canım? Ne yolu? Ya kuaför...
Dük- dükkan burası canım. Dükkanın içinden yol mu geçermiş? İlk defa gördüm böyle bir şeyi.
Hanımefendi, bana verilen haritada, buyurun buyurun bakın. Sizin dükkanınızın tam ortasından yol geçiyor.
Ah, şu masayı şundan alayım, buradan yol geçecek. Ne? Nasıl geçer canım? Ne, ne saçmalamayın beyefendi, saçmalık.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Nerede görülmüş dükkanın içinden yol geçtiği?
Ama öyle bir şey olsa bize daha önceden bilgi vermeniz gerekmiyor mu? Biz de ona göre bir şeyler yapmaya çalışalım.
Yani...
Mutlaka bir yanlışlık olmalı. Yanlışlık yok hanımefendi. Her şey mühendisimin dediği gibi.
Evet evet her şey olması gerektiği gibi nizami ölçülere uyularak yapıldı. Ee, buradan e, trafiği açacağız biz buraya yakında. Bir sürü araba geçecek buradan. Bakın sizin de burada ne güzel işletmeniz var. Bol bol satış yaparsınız. Para kazanırsınız.
Saçmalamayın canım, oldu olacak, bir de buraya gişe kursaydınız. E, gel, gelen geçene ödeme yaparken işte ben de buradan yemek, kahve, ıvır zıvır bir şeyler veririm.
Ben de kuaför hizmeti mi yaparım? Yani burada kaş bıyık alıp el ayak bakımı, manikür, pedikür. Nasıl? Nasıl yani? Ya bu mümkün mü sizce?
Sevcan, bence mümkün olabilir aslında, hiç de fena fikir değil ya.
Ümit, arabalar buradan geçecek. Nerede biz işlem yapacağız? O mümkün değil yani. Böyle bir şey nerede görülmüş canım?
Hanımefendi haritamı alayım ben. Dediğim gibi yapacak bir şey yok yani. Haritaya göre yol buradan geçiyor.
Harita bu mu?
Evet evet o. Alayım haritamı.
Bir bakabilir miyim lütfen?
Henüz bakmadınız mı hanımefendi? İşimiz var. Yolu daha karşıdaki bakkaldan geçireceğiz.
Tabii ya.
Siz bunu ters tutuyorsunuz.
Siz bunu ters tutuyorsunuz.
Aa, olur mu öyle şey? Bizde yanlış olmaz.
Evet.
Biz mühendisiz.
Bakın. Bu böyle ya. Aslında böyle tutup yapmanız lazım.
Böyle olmalı.
Nasıl yani? Aa, gerçekten. Bir yanlışlık olmuş hanımefendi.
Ya söylemiştik efendim.
Çok belliydi zaten. <laughs>
Hasan! Topla yolu topla!
Hay aksi. Ne güzel de döşemiştim. Niye böyle oldu ki şimdi? Bayan. Pardon, bakar mısınız? Bir şey sorabilir miyim?
E, tabii buyurun, bir şey mi acıktınız mı, bir şey mi yemek içmek istersiniz?
Yok yok, ben sana değil. Yanındakine soracağım. Baksana bir.
Ee, buyurun.
Acaba diyorum ki kız arkadaşımı buraya getirsem manikür pedikür kaç para olur?
Ee, <laughs> siz getirin, ben yardımcı olurum.
He tamam tamam. <laughs> Tamam o zaman. Usta yol tamam, burayı topladım.
Huh, bu neydi ya?
<laughs> Az kalsın dükkanımızın ortasından yol geçecekti.
Ve tırlar geçecekti.
Bir de onlara servis yapacağım diyordun. Olabilir diyordun.
Ya ama aslında yani olabilir gibiydi de ama neyse ki iyi ki belgeyi kontrol ettik.
Evet. İyi ki baktık adam ters yapmış. Buradan arabalara geçirecek. Şu ileriden devam edecekler işte. Şu.
Hallettik. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Şöyle çekeyim.
Asfalt iz yapmış.